Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Karahanlı. Sugar Rush binliğe girdik kardeşim benim. Yüklememizi çok güzel bir şekilde yaptık. Nasıl oynayacağız baba? Normal spin ve süper spin şeklinde gideceğiz. Farma fazla bulaşmayalım diyoruz bu sefer. O yüzden normal spinden yirmi iki bin beş yüzden alımımı yapacağım baba. Nerede bu yirmi iki bin beş yüz? İyidir, uğurludur. yirmi iki bin beş yüz beni inşallah boş geçmez. Oyunumuzu yirmi iki bin beş yüzde yaptık. Oyuna beraber ekrana kilitleneceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bana da bol kazançlar göndersin ya, elimizi boş göndermesin. Bakiyemiz güzel. Her şey güzel. Hava güzel. Sizler güzelsiniz. Bu arada Telegram'daki herkese selam olsun. Yeni katılanlar ise, yeni video izleyenler ise Telegram'a katılmayı unutmayın. Her gün free spin şeklinde free spin dağıtıyoruz ve kod dağıtıyoruz iki yüz elli T L şeklinde. Haberiniz ola dostlar. Zaten oyun da bizi biraz bay geçti diyelim. Hiçbir şekilde vermeyecek gibi. Dördüncü spin'e kadar da geldik ama. Dostlar bu arada YouTube'da halen yüzde iki yüz bonusumuz devam ediyor. YouTube linklerimizden, yani linklerimizden kayıt olan herkese yüzde iki yüz hoş geldin bonusu artı iki yüz free spin tanımlanacak hesabınıza. Haberiniz olsun. Bunu kullanabilirsiniz. Keyfinizi de ikiye katlayabilirsiniz dostlar. Zaten oyunda buradan bomboş attı, bir şey de vermedi. Bugün oynadığım site Bahsegel sitesinden oynuyorum. İlk elden Bahsegel bize geçirdi. Bakalım kim kime dumduma, beni biraz gerdi açıkçası. O yüzden kırk sekiz bine çektim. Normalde girmezdim kırk sekiz bin ama ilk elde hiçbir şey atmadığı için kırk sekiz bin girdim. dört tane de scatter verdi. on iki tane spinlik oyuna girdi. Güzel bir oyuna girdik abi. Bakalım on iki tane spin bir işe yarayacak mı? O ekstra iki spin bize neler getirecek? Ama Allah sonumuzu hayır etsin ya. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin dostlar. Umarım sizler de iyisinizdir. Ne yapıyorsunuz baba? Bir hayat belirtisi verin. Bitkisel hayattan çıkın kardeşim. Bitkisel hayattan çıkın. Bir yorumlarda kendinizi belli edin bakalım. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Kazanç var mı baba? Kazançlardan bahsedin bize. Telegram'da zaten sohbet grubunda susmuyorsunuz. Şu yorumlarda da kendinizi belli edin artık diyorum ha dostlar. Oyun da affedersin de yani oyun bokunu çıkarttı ya, şu şekilde gidilmez. Bu şekilde gidilmez. Biraz toplaman lazım aynen. Belki kırmızılar, sarı ayıcıklar falan filan. Bak halen orada sarı ayıcık şansımız var. Ortalardan bir şeyler, ortalardan bir şeyler aga. Ne varsa yoksa ortada var zaten. Çarpanların hepsi ortada. Ortaya bir kalp, bir lollipop. En azından yatırdığımız parayı money back yaparız baba. Mantara bağlatma bizi, ilk iki elde bizi perişan etme ya babacım.
Şu kalpler de olmasa var ya gün yüzü görmeyeceğiz ha. Harbiden şu kalpler de olmasa var ya. Son spin yapışmadı. Yapışmadı. Atmadı ama en azından paranın bir kısmını geri verdi babacığım. Bir iki bin üç bin lira yine bizden dızladı götürdü. Görmedim sanma. Şimdi bir süper spin'e geçelim abi. Normalden biz ekmeğimizi yiyemedik. Bir de süper spin'den kırk yedi beş yüzü deneyelim baba. Aynen normal spin'deki fiyatımız gibi, bahisimiz gibi. Burada da aynı bahisi aldık, süper spin'den aldık. Varsa yoksa süper spin mi? Süper spin mi göreceğiz abi. Lollipoplar denk geliyor mu? Gelmiyor. Abi oyunun başında zaten katlaya katlaya giderse güzel gidiyor. Katlamazsa sıkıntı zaten. Dostlar bu arada yarın canlı yayınımız olacak. Yarın saat dokuzda uzun bir canlı yayınımız olacak. Herkes davetlidir akşam saat dokuzda. Yani pazar günü akşam saat dokuzda canlı yayınımız var. Haberiniz olsun dostlar, seviliyorsunuz. Artık oyun da bana tak ettirdi ya. Şu Sugar Rush bana tak ettirecek en sonunda. Bakiyeyi komple all in yapacağım. Bir mucize diyeceğim, all in gireceğim yani, yapacak bir şey yok. Çünkü bir türlü sırtımızı düzeltemedik aga. Halen dört tane spinimiz var. Bak ortası var ya, muazzam oldu. Yıldızları aldın. Oy oy oy. Şu ortalardan devam ettir be oğlum. Bak mor ayıcıkları nasıl almadın ya. Şu scatter nereden geldi girdi oraya ya. Gördün mü roketi geldi morların arasına oturdu. Neyse güzel X var oradan. Halen üç tane spinimiz var. kırk bin lira baba. Paramızı şu anda geri verdi. Maçı kazanamıyorsak kaybetmeyeceğiz de. Güzel bir geri dönüş oldu. Hatta şu an kara geçirdi. Bu elin, bu elin karı oldu. Devamını getirirse, money back yaparsa, yani bakiyemizi eritmişti biraz. Onu geri getirirse çok güzel olur. Ortalardan getirdin kalpleri, harikasın oğlum. Ya bu oyun var ya, son spinlerin oyunu olmaktan vazgeçmeyecek. Hep son spine kadar bekletiyor da. Ver lan buradan bari bir kere daha. Yanlış yerden verdin aga. Yanlış yerden verdin, yanlış sulardasın. Neyse bizi yine hayata geri döndürdü diyelim. Oynadığım site bahse gel dostlar. Soruyorsunuz bahse gel diyorum. Bahse gel diyeyim bugün. Dün Bet Tilt'in içinden geçtik. Bakalım bugün bahse gel'in içinden geçebilecek miyiz? Yoksa onlar mı bizim içimizden geçecek? Vergi eli yapmasından önce ben bir farmda şansımı deneyeyim diyorum baba. En azından oyuna girip vergi eli yapmasındansa farmdan yemesi bence daha iyi. Şahsi düşüncem, sizin düşünceleriniz nedir bilmiyorum. Yorumlarda belirtin dostlar. Şu şekilde farma girmek bence daha mantıklı güzel bir win'in ardından. Ama bazen de oyun açık olduğu zaman da spin üzerine spin aldığın zaman da güzel ödeme yapıyor. Tabi bu, bu faktörleri göz önünde bulundurmak lazım. Ben şansımı farmdan yana kullandım. Sen şansını buy bonus'tan yana kullanabilirsin dostum. Telegram'a gel, iki yüz elli T L'lik kodunu da almayı unutma. Çok yakında, çok yakında çok güzel bir çekilişimiz olacak. Çok yakında abi. Ama güzel bir şey de kazanabilirsek daha hoş olacak da bak ya. Bak oyunun içinde böyle toplamıyordu bak.
Bakiyemiz de bir yerlere geldi ama istediğimiz yerlere bir türlü gelemedi abi. İstediğimiz yerlere bir türlü gelemedi. Uğurlu kırk yedi bin beş yüz bizi zarara uğratmadı. O yüzden bir kırk yedi bin beş yüz daha dedim. Yine dört tane attı. Bak abi dört tane scatter gelince normalde biz zarar etmiyoruz. Bugünün şansı dört tane scatter'da mı bilmiyorum ama. Hadi bakalım dostum, beni burada utandırma. Yap şovunu. Erkenden senin fişini çekeyim. Herkes yoluna gitsin. Bu işten herkes kazansın. Win-win olsun. Win-win durumunu severim babacığım. Hadi lan. Oyunun başında bak bu kadar toplaması, şu kadar çarpan atması güzel. Arkada güzel çarpan var. X ikiler, X ikiler dolu da yürütmesi lazım. Yani bir bence bence artık bir dur demeliydin yani buna. Devam. Sarılar gelmiyor. Bundan sonra da yürümez, ölür burası abi ama çarpanımız var arkada. Onun onun hatırına belki şu arkadaki çarpanların hatırına güzel bir şey atsam be oğlum. Bizi şu zararlardan kurtarsan diyorum. Ufak bir kâra geçtik, onu da geri verdik be abi. Ben bunu kabul etmiyorum ha. Ben bunu söyleyeyim, ben bunu kabul edemem baba. otuz dört bin lira para vermişsin, ben senden kırk yedi bin beş yüz liralık alım yapmışım abi. Daha hesabını kitabını sen yap. Hep kırk yedi bin beş yüzde ya kırk üç verdin ya kırk dört verdin derken oyunu aldın. Bak bu senden beklenmedik bir hareket. Son spinde oyunu alman inanılmaz. İnanılmaz abi. İnanılmaz, süper geldin. Son spinin oyunu ya. Onun bunun oyunu. Artık buralardan da bizi kaldır yükselt de yolumuza bakalım be kardeşim. Ekmeğimize bakalım. Bak saat kaç oldu? İşimiz gücümüz var be oğlum. At buradan bir şeyler. Zaten iki kere uzattın. Üçüncüyü de uzatamadım mı be? Baba beklentimizi oyun yükseltmeye başladı. Bakiye seksen altı bin dedi. İyi de güzel yerlerden de toplamaya başladı. Bak Enter River'ı ayıcağı bile iki bin lira atmaya başladı oyun. Hoppala! Lollipop'a bak, seksen bir bin lira attı Lollipop'a. Hoppala! Ne lollipopmuşsun lan sen? Lollipop. Çok güzel attın. Tamamdır baba. Alacağımızı aldık. Bundan sonra hiç zorlamayalım. Biliyorsunuz. Ben kar cebe yakışır, kar cebe yakışır diyen adamlardanım. Karı alacağız. Karı cebe yakıştıracağız. Kaçacağız, gideceğiz. Halen devam ediyor. Halen devam ediyor. Bir kırk altı bin daha patlattı. Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkürler. Dostlar oynadığım site Bahse Gel sitesi. Bugün girip oynayabilirsiniz. yüzde iki yüz YouTube bonusu halen geçerli. Gir Bahse Gel'e. Linklerden kayıt ol kardeşim. Hemen hesabına yüzde iki yüz hoş geldin ve YouTube bonusu olarak iki yüz free spin hesabına tanımlansın.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize selamlar olsun. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.